Mı? Kireç. Kireç mi? <laughs> Aç bakayım lan gözleri. <laughs> Mach Videoaufnahme.
Ne yapıyorsun lan? Eren. İyi bunun kamerası ama değil mi şimdi?
Schlappschwanz. Ja, und kamerası güzel.
Mustafa buraya bir bak. Schwanz Mucho.
Irgendwie wink mal.
Ne? Ne?
Oh. Videoaufnahme. Kazım beim Einkaufen. <laughs> Bir tane de foto gider ama.
Gel tamam.
Chetri Petri var. Baba. Efsane efsane.
Abi, afiyet olsun.
Oğlum sen de tam tam niye yiyorsun biberi? Hocam acıymış biber. <laughs> Baksana.
Sağlam bir acı çıktı. Oldu dayım.
Şimdi biraz götürün sana kadar hiçbir şey kalmaz geldi.
Milyoner olmak istiyorum.
Niye böyle Gamze de reinlassen?
<laughs> Neue sehen uns nicht reinlassen. Desene bir ne nasıl?
Was geht?
E, beyefendi özür dilerim. Bugün hafta ortası olmadığı için sizi sokamam. Orospu çocuğu. Bak Mustafa.
Dur lan iki dakika çekeyim.
So, beraberiz.
<laughs> Canım.
Canım, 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 canım. Bir şey, bir şey. Oğlum bak bu var ya Erhan'a yollama. Seni de sikerim bak ha.
Hangisini bu? Şş, yavaş lan amına koyayım. <laughs> Külah.
Wir sind hier gerade in Şanlıurfa, Balıklıgöl. Peygamber şehri. Çok muazzam, çok güzel bir yer. No, no, no.
Donmuş.
Çekiyor mu? Yok.
Türkü söyleyeyim mi abi?
Dur lan dur. Dizlerin yere değmesi lazım. Söyle lan.
Kanafil benden yorur, aşka düşen dert olur. Kanafil benden yorur, aşka düşen dert olur.
Kazım. Ne yapıyorsun lan?
İstemem başa gele, ah bir gele,
Hey bunu bir yollama. Vallahi billahi Mustafa.
<laughs> Bak çocuk dua ediyor
Sen var ya nicht normal.
yara senden gönül var.
karşıda.
Yar uzakta gözüm görmez, gülüm bakmaz.
Sen var ya norm ben var ya şimdi işte pis bozulurum bak.
<laughs>
Yar
Vallahi Mustafa.
Kazım ne yapıyordun orada moruk?
uzaktır amanım yetişmez.
Allah'ın başında.
İstemem başa gele,
Gavur mu oldun oğlum? Buraya burada mı dua ediyorsun?
Ya oğlum bilmedim ya, deli etme beni ya.
ah bir gele, vah bir gele. Yara senden.
<laughs> Kazım bei der Fressorgie.
Burası çok müthiş bir yer. Şu anda Ali Nazik'imizde yedik.
O yutmuş bile.
Ben <laughs> ee, Mustafa kardeşim.
Şey söyle, baklava söyle bir porsiyon.
Ya.
Bir porsiyon söyle yeter.
Bir porsiyon. Nasıl? Fıstıklı fındıklı.
Evet, normal baklava.
Normal baklava mı?
Fıstıklı.
Fıstıklı. Kaymak.
Onlar halledersen kafanı yorma.
Vallahi de. Tamam bak.
Ee, bir geçti abi.